Arkadaşlar merhaba. Bugün de servisimize su arızası için gelen bir monoblok karavandan bir görüntü paylaşacağım sizinle. Bu karavan monoblok mantığıyla üretilmiş ama e, burada gördüğünüz gibi tabii ki içerisinde profil bir karkas kullanılmış. Doğal olarak bak burada fark etmişsinizdir. Zaten şu anda bu karavan bir yıllık bir karavan ama paslanmaya başlamış. Bu profil monoblok mantığıyla üretiliyor ama bu profili kullanıyorlar ve bu profil karavanı ekstra bir yüz yüz elli kilo bandında ağırlaştırıyor. O yüzden aynı Avrupa'daki gibi C T P sandviç paneli öneriyoruz. Bunu neden öneriyoruz? Hem izolasyon olarak hem ağırlık olarak gerçekten çok kaliteli bir ürün. Burada mesela arkadaşlar izolasyon kullanmışlar. Bakın izolasyonlar burada göründüğü gibi serbest duruyor. Bu bir monoblok karavan. Gördüğünüz gibi her şey serbest duruyor. Bakın. Yani buraya koymuş olduğunuz izolasyon sizi ne kadar ısıdan ve soğukluktan korur. Bunu zaten işten anlamayan birisi bile anlayacaktır. Bu burada böyle serbest kaldığı zaman size ne gibi bir katkı sağlar? Bunu zaten görünce anlıyorsunuz. Bizim tavsiye ettiğimiz ürün bizim ürettiğimiz karavanlardaki gibi içi ve dışı C T P, ortasındaki X P S ve bunlar pres altında tutkallanarak sekiz saat bekleyerek üretiliyor. Yani bir sandviç haline getiriliyor. Dolayısıyla böyle burada gördüğünüz gibi bir boş bir alan oluşmuyor. Aynı zamanda burada bakın mesela burada bir havalandırma menfezi takmış arkadaşlar. Fakat bunu burayı açarken spiralle, el yordamıyla kesmişler. Dolayısıyla çok çirkin bir görüntü var burada. Fakat bunu sandviç panel üreten firmalar nasıl yapıyor? C N C makinalarda birebir hatasız istedikleri ölçüde milimetrik olarak kesiyorlar. Aynı burada mesela bizim camdan çıkan, yani cam takacağımız yerden çıkan bir parça bu. Ondan zaten size bir kesit gösterdim. Kenarları, radüsleri tamamen milimetrik olarak makineden bu şekilde çıkıyor. Böyle bir üretim tekniğini biz onaylamıyoruz. Tabii ki tercih sizin. Siz de düşüncelerinizi alt tarafa yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bu tarz bilgiler için bizi takip etmeyi unutmayın.